Öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarıma teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde vefa vardır. Bu vefa öyle İstanbul'da bir semt falan değildir. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten yönetime vefasını göstermiştir. Başarıyı ödüllendirmiştir. Bu konuda tüm partilerime teşekkür ediyorum ama tek aday gitmenin zor bir tarafı da vardır. Aldığınız sorumluluk çok büyüktür. Biz aynı bundan önceki kongrede nasıl tek aday gidip sorumluluğumuzun farkındaysak bugün de sorumluluğumuzun farkındayız. <laughs> Ya önceden günde 5 saat uyuyorsak o uykumuzu da aldılar bizden açıkçası. Bundan sonra uyku haram bize, çalışacağız ve verdiğimiz sözleri hakikaten bugüne kadar nasıl tuttuysak bundan sonra bu sözlerimizi tutacağız diyorum. Ve gördünüz bugün yani tamam adı kongre ama bu kongreden çok öteydi. Bu gerçekten iktidarın sesleriydi. Bu birliğin, beraberliğin vücut bulmuş haliydi. Bu konuda bütün partilerime, sağduyularına gerçekten teşekkür ediyorum. Ve tüm Denizli halkını da Cumhuriyet Halk Partisi şemsiyesi altına bekliyorum. Emin olun başka kapımız kalmadı bizim. O yüzden bütün halkımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyor. Teşekkür ediyorum.
Tek aday olmasına rağmen salon tıklım tıklım doluydu. Ayakta izledi Denizlili yurttaşlarımız, partilerimiz. Ben çok teşekkür ediyorum Denizli'ye. Denizli'de sürekli yükselen bir grafik var. 5 milletvekili hedefimiz ve bunu çıkartacağız. Ve %65 civarında bir oy istiyoruz Cumhurbaşkanı adayımıza Denizli'den. Türkiye'nin her yerinde oyumuz artıyor. Güzel günler gelecek diyorum. Bu ülkenin demokrasiye, barışa, huzura, refaha ihtiyacı var. Bunu da bu kadrolar yapacak. Denizli çok şanslı. Böyle bir Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları ve il başkanı var. İlçe başkanları var. En önemli şey çok uyumlular.
Sayın Vekilim, şunu da sorayım. Öngörü olarak soracağım bunu size. Bir erken seçim bekliyor musunuz en yakın zamanda?
Bunu ben beklemiyorum, halk bekliyor. Halk da beklediğine göre bunun önünde kimse duramaz. Tayyip Bey de sandığı getirsin. Kim namuslu, kim hırsız, kim düzgün, halk karar versin. Senin savcılarının verdiği karar belli. Senin verdiğin karar da belli. O yüzden getir sandığı. Zaten 2,5 yıl oldu. 3. yıl. Daha fazla gidecek bir durum yok. Emeklinin, işçinin, insanların durumu belli. Yoksulluk yok, yoksunluk var. Daha üst bir kavramdan bahsediyorum. O yüzden geçim için seçim, o yüzden getir sandığı Tayyip Bey.